Neyi ne kadar sürdürebiliriz yaşamda? Tek bir bilinçli adımımızla dünyanın döngüsü değişebilir mi? Bizce değişir. Modada sürdürülebilirliğin ilk kuralının sadece ihtiyacımız olanı almak olduğunu biliyoruz. Bu düşünceyle Nocturne Sonbahar Kış koleksiyonunun tanıtımı için marka dostlarımıza ürün göndermek yerine Porsche'nin tamamen elektrikli spor otomobili Taycan Cross Turismo ile bir QR kod ilettik. İlgili linkten seçimlerini yapmalarının ardından yine doğa dostu bir yolculukla paketlerini adreslerine teslim ettik. Böylece sorumlu tüketim alışkanlığına dikkat çekerken ulaştırma sürecinde karbon ayak izimizi sıfıra indirdik. Çünkü Nocturne ve Porsche Türkiye olarak inanıyoruz ki düşlediğimiz gelecek tabiata saygı ve sevgiyle gelecek.